Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne idâ şi'te sehla. İze semâ'un fataret. Öyle mi? Buradan mı gelmişti? İze semâ'un fataret. Gök inşakkat. Yani yarıldığı zaman. Ve izel kevakibu, yine kıyametin şeylerinden bahsediyor. Yani kıyametin kopacağı durumlardan. Ve izel kevakibu, yıldızlar inteseret yani inkaddet ve tesakatet, yine düştükleri zaman, kaydıkları zaman, yani yerlerinden gittikleri zaman. Ve izel biharu fucciret, denizler yani futiha ba'duha fi ba'din, yani birbiri üzerine açıldığı zaman, yani deniz hepsi yani fasaret bahran vahiden, tek deniz durumuna düştü, girdiği zaman, o zaman ne olacak? Demek ki yani dünyanın çoğu su olacak. Yani bir, bir, bir denizlerin birleşmesi. Fehtelatel evet, fehtelatel azbu, yani şey olanı söyleyin. Fehtelatel azbu, burada fehtelate yazmış, burada vehtelate yazmış. Tamam. Yani e, tatlı tatlısı bil, bil milhi şeyle e, acısıyla karıştığı zaman. Tamam. Yani tatlı suyla tuzlu su karıştığı zaman. Ve izel kuburu bu'thiret. Kabirler kulibe turabuha ve bu'ithe mevtaha. Yani toprakları kaldırılıp içindeki ölüler dirildiği zaman. Anlaşıldı mı? Yani o tabi o illaki kabir şart değildir. Bir insan nerede öldüyse Allah Celle Celaluhu onu tekrar beden olarak da onu yaratacak. Ve cevabu iza ve ma utife aleyha. İşte iza ve iza, yani baştaki iza ve ona atf edilen diğer izaların cevabı nedir? Alimet nefsün ma kaddemet ve ahharet. O zaman her nefis, her kişi anlayacak, bilecek ma kaddemet, yapmış olduğu amelleri çünkü görecek orada. Ve ma ahharet, ve eksik bıraktı. Yapmadığını da bilecek. Yani sen mesela bundan sorumluydun, bunu yapmadın. Bunu yaptın, bunu yapmadın mesela. Dedik alimet nefsün ey kullu nefsin. Ya yine yani biz diyorduk en nekiretu fi siyâki nefi tufidul umum. Bazen el nekiretu el müsbetetu tufidul umum. Bazen ispatta da nekire umumu ifade eder diyorduk ya. Temretün hayrun min herhangi bir temre. Burada da bütün nefsler. Tamam, yani tam makamdan anlaşılır. Siyaktan, sibaktan anlaşılır.
Alimet nefsün, tüm nefse bilecek. Vakti hadil meskura, tabi bu şey, bu söylenenler zamanında ki o yevmel kıyam, yevmül kıyame, kıyamet günüdür. Neyi bilecek? Ma kaddemet minel amal, yapmış olduğu amelleri ve ma aharet ve yapmadığı amelleri. Ve ma aharet niye? Yani minel amal yine. Oha ama amala gider yani felem ta'melu. Nasıl tehir etmiş yani yapmadığı amelleri de öğrenecek. Yani niye bunu yapmadın diye sorulacak çünkü. Anlaşılıyor mu? Ya eyyuhel insan. Ey insan. Tabi el kafiru çünkü gelen normaldan yani kafirin yaptığı işler olduğundan dolayı insanı ya şey mahalli bir tek şey üzerine hamle etti. Yani inkarcı. Ma garrake bi rabbikel kerim. Hatta asaytehu. O kerim olan Rabbine karşı seni aldatan ne? Ta ki ona isyan ettin. Niye aldandın? Yani neye, neye, neye aldanarak sen ona isyan ediyorsun? Ellezî halakake, ki seni yaratandır o. Ba'de en lem tekun. Sen daha önce yokken seni yarattı. Fesevvâke cealeke müsteviyel hilkati salimel a'dâ. Yani senin yaratılışın düzgün kıldı. Azaların yani organların sağlamdır, selamettedir. Anlaşıldı mı? Tabi bazıları imtihan eder, eksiklikler yapar, o imtihandır. Normalden yani insanların normal şeyi çoğu böyle böyledir. Feaddeleke bir teşdidi ve tehfi. Adeleke, addeleke. İkisi de var. Yani cealeke mu'tedilel halk. Yine yaratılışın ortadır, yani uyumludur. Mütenasibel ada, organların birbirine uygundur. Leyset yedun ev riclun atvele minel uhra. Mesela bir el diğer elden daha uzun değildir. Olsaydı insan çok çirkin görünürdü ve her işi de rahat yapamazdı. Yani bir ayak diğer ayaktan daha uzun değildir. Olsaydı yürüyemezdi. Yani şey Allah kendi nimetlerini şey diyor, hatırlatıyor. Celle Celaluhu. Nereye geldik? Fi eyyi suretin ma şa'a rakkebek. Yani hangi şekilde dilerse seni o şekilde koyar. Öyle değil mi? Yani Allah Celle Celaluhu dilediği şekilde de seni şekillendirir. Fi eyyi suretin ma demiş şa'a rakkebek. Evet, ma zaidetin demiş. Evet. Nereye geldik? Kella. Tamam. Yani fi ey suretin ma şa'a rakkebek, yani seni o, o şekilde sokar. O şekilde yani en güzel şekilde yaratmıştır. Zaten onun şeyleri, makabilin şeyidir ha. Tamam. Yani yani addelekin beyanidir. Yani yani zaten istediği şekilde de seni koymuştur. Yani diyor takdiri feaddeleke Feaddeleke yani rakkebeke fi esur min surel acibeti haseneti leti şa leti şa'aha vel ma'na vada'ake fi suretin iqtadatha meşi'etuhu min husnin ve kubhin ve tulin ve kasrin ve zkuretin ve ünütetin filan. Anlaşılıyor mu? Cemil bir şeyler yazmış oraya. Kella. Radun el ihtarib keremillahi teala. Tabi bu Allah'ın keremiyle aldanmamadan alıp koymadır. Radehtir. Yani aldanma. Yani Allah'ın tabi Allah kerimdir ama onun keremine aldanma. Kerimdir. Kime kerimdir? Sen onun emrini dinlersen sana kerim davranacaktır. Yani sen ona isyan edersen, e, inkar edersen o, o zaman o seni cezalandırır. Kella. Radun anil ihtirari bi keremillahi teala. Allah'ın keremiyle e, aldanmadan şeydir, e, menihtir. Yani aldanma Allah'ın keremine. Bel tükezzibune ey kufare Mekke biddin. Tükezzibune demek hitap kimedir? Hitap şeyedir. Mekke kafirlerine. Siz dini inkar ediyorsunuz. Din nedir? El cezai. Din yani bil cezai. El cezai alel amal. Din nedir? Amellere karşı karşılıktır. Amellen karşılığıdır. Anlaşıldı? Arapçada öyledir din. Yani o karşılık mukafat da olabilir, ceza da olabilir. İyi amellerin karşılığı mukafattır, cezası yani dini mukafattır. Kötü amellerin dini de yani karşılığı da cezadır. Yani Türkçe'de kullandığımız cezadır. Anlaşıldı mı? Ve inne aleykum la hafizin. Sizin sizde minel melaiketi li amalikum. Yani sizin amellerinizi yazan melekler var sizin üzerinizde. Yani siz, siz onların kontrolündesiniz. Anlaşıldı mı? Başınızda amellerinizi kaydeden melekler vardır. İnne aleykum la hafizin minel melaiketi. O hafızin meleklerden yani neyi hafız ediyorlar? Li amalikum. Anlaşıldı mı? La hafizine li amalikum. Hafizine müteallıktır. Kiramen o melekler de alallah. Allah Allah katında değerliler, kerimdirler, değerliler. Katibine ve yazıyorlar. Ney? La. Amellerinizi yazıyorlar. Ya'lemune ma tef'alun. Yaptıklarınızın tümünü bilirler. Anlaşıldı mı? Yani cemi'ahu. Çünkü zaten makam yine onu ifade ediyor. Ya'lemune ma tef'alune cemi'ahu. Anlaşıldı mı? O yaptığınızın tümünü biliyorlar. İnnel ebrare şüphesiz el müminin yani iyiler. Tabi iyiler kimlerdir? El mümin es-sadıkine fi imani. Yani imanlarında doğrulukta olan müminler lefi naim. Yani cennet, cennetteler. Ve innel füccare, el kuffare yani lefi cehim. Onlar da yani narin muhrikati. Yakıcı ateşin içindeler. Yani cehennemdeler. Yaslavnaha yani yedhulunaha demek ki sala yasla. Salye yasla. Salye yasladandır. Yaslavnaha yedhulunaha oraya girecekler. Ve yukasuna harraha. Ve onun o ısısını, o sıcaklığını çekecekler. Kasa yukasi, yukasi, yukasiyan, yukasune. Asas yukasiyunedir. Kasa çekmektir. Yani onu çekecekler. Yani katlanacaklar. Yani ondan zarar görecekler. Anlaşıldı mı? Bir, bir, bir falan bir çiçeği kişi. Bu o manada kullanılır. Ondan çok şey çektim. Yani şey o anlam. Tamam. Ve yukasune harraha. Yani onu o, o ısısını, o sıcaklığını çekecekler. Yani katlanacaklar. Yani o zorluğu görecekler. Tamam. Yevmeddin yani yevmel ceza. Dedik ya din Arapçada ceza anlamdadır. Tabi ceza günü de kıyamete kullanılıyor daha fazla Kur'an-ı Kerim'de. Çünkü gerçek cezalar o zaman verilir. Öyle değil mi? Ve mâ hum anha bigaibin. Ve onlar yani kafirler anha o cehimden bigaibin bi muhrecin. Yani çıkmayacaklar, çıkartılmayacaklar. Anlaşıldı mı? Yani onlar oradan çıkartılmayacaklar. Ve mâ edrake alemeke mâ yevmiddin. Din günün ne olduğunu bilir misin? Sümme mâ edrake mâ yevmiddin. Bu ta'zim-i lişeni. O yevmiddini daha fazla tazim etmektir. Yani sen nerede bileceksin? Yevmün yevmu la temliku nefsun li nefsin şey'en. Öyle bir gün ki anlaşıldı mı? Hiçbir kişi başka bir kişiye hiçbir fayda sağlayamaz. Anlaşıldı mı? Yani bir faydaya sahip değildir. Yani bir fayda sağlayamaz anlamda. Onun için bak yevmu bir raf'i ey huve yevmu la temliku. Ey la temliku mudafile yapsak yevmuya o zaman zaten yevmu şeysiz okuyacağız. Söyleyin. Ee, tenvinsiz okuyacağız. E zaten zahirde mudafileydi. Mudafile yapmıştır. Anlaşıldı mı? Ve zaten burada bak şey Arap da daha iyidir. Çünkü cümle şeydir ya, fiili mu'rab'dır ya, fiili, fiili mu'rab'dan önce bu zamanlar izafe oldukları zaman Arap binadan daha evladır. Ama bina da caizdir. Yevme de caizdir. Yevmu la temliku nefsun li nefsin şey'en minel menfiat. Yani o öyle bir gün ki la temliku nefsun li nefsin şey'en, yani demek yevmu şey yaptı ya, mahzuf mübteda haber yaptı. Huve yevmu yani. Yani hiçbir kişi başka bir kişiye hiçbir fayda sağlamayacaktı. Yani fayda sahip olmayacaktı. Yani sağlayamayacaktı. Vel emru yevme izin lillah. Emir o gün sadece Allah'ındır. Yani aslında her gün emri Allah'ındır. Ama kıyametin dışında bazı insanlar bazı şeylere sahip olduklarının iddiasında bulunurlar. Yani sanki bir şey onun elinde varmış gibi düşünür. Orada hiç kimse şey edemeyecek. Hatta mesela diyorlar, mesela ilan edilecek. Limenil mülkü el yevm.
Denilecek. Bugün mülkiyet kimin? Hiç kimseden ses çıkmayacak. Lillahil vahidil kahhar denilecek. Anlaşıldı mı? Yani yoksa zaten her gün emir Allah'ındır. La emre li gayrihi fihi. O günde Allah'tan başka hiç kimseye bir emir, yani bir etki, bir yetki, bir etki yoktur. Ey lem yumekkin minet tevassuti fihi. Buraya mı geldik? Ey lem yumekkin ahaden minet tevassuti fihi. Bu biraz şey gitmiş. Böyle tarafa fazla kaydı. Bu bu. Orada şey yok ya. Bu. Ey lem yumekkin ahaden, o zaman eksik odur. Yani çıkmayan odur. O diğerlerini düzeltiriz. Ey lem yumekkin ahaden minet tevassuti fihi. Yani o günde hiç kimseyi aracı kılmamıştır. Bihilaf-i dünya, ama dünyada öyle değil. Yani bazı şeyleri, yani bazı yani zahire göre bazı yetkileri bazı insanlara vermiştir. Ama orada hiç kimse de o yetki olmayacak. Tabii bu yani şefaat olmayacak anlamına gelmez. Yani dilemediği kişiler tavassut yapmayacaklar. Anlaşıldı mı? Ama mesela illa men edillahu rahman. Allah birisine izin verdiyse şefaatçi de yapar, konuşur da bir şey yapar. Anlaşıldı mı? Burada görüyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle geliyoruz. Böyle stopa geliyoruz.